Günaydın. Karasu'nun ikinci gününden hepinize merhaba. Şimdi bugün nereye gidiyoruz? Ramazan diye bir arkadaşımız var. Bizim Karasu'da mobilyacı. Dün Murat evin bütün ölçülerini aldı. Bir koltuk ve yatak bakacağız. Yatak odasına yatak, baza ve koltuk bir L bakacağız. İnşallah böyle gönlümüze göre bulursak. Şimdiden alıp hani orada kalacak tabii de hani alıp ödeyelim. Sonrasında ev tamamlanınca o zaman kurdururuz diye düşündük ama bir bakacağız. Gönlümüze beğendiğimiz bir şey var mı? Gönlümüze göre bir şey bulabilecek miyiz? Bakalım. Şimdi gidiyoruz, bir de çarşıda falan birazcık gezeceğiz. Sonra sahile falan gideriz. Öyle güzel bir gün olacak. Kızım bak. Bakın bu da benim canım kızım, canım aşkım. Ne söylemek istersin aşkım?
Merhaba çocuklar. Bugün benim deney günüm.
<laughs> Deney gününe daha gelmedi. Az kaldı annem. Sen de deney yapacaksın.
Anne ama söyledik.
18.000 lira dediniz değil mi? Açılıyor. Çift kişilik yatak da oluyor. Tam işte bu işte. Yastık renkleri falan değiştiriliyor mu?
Değiştirilir. İstediğiniz renkte olur ama gelmesi 1,5 ayı bulur, belki geçer.
Zaten yapılmadan biz alıyoruz ama çok güzel. Çok beğendim. <clears throat> Fotoğrafını çekeyim de Murat'a göstereyim. Şimdi böyle bir tanıdık bir yere daha geldik. Bu kumaş yeni türemiş arkadaşlar. Valla kullanışlı mı kullanışlı değil mi? Havlu kumaş dedi. Onu birkaç yıl sonra şey yapacağız. Tabii. Şunu çok beğendim ama. Yani fiyatı da çok uygun. Böyle bir 17, 18, 17 küsür dedi ama indirim de yapacak abi anladığım kadarıyla. Sadece bu koltuk. Yani diğerleri arasında neredeyse 10.000 lira fark var. Kumaş aynı kumaş. Fiyatı daha uygun. Şey güzel yani. Şu yeşilleri değiştiririm. Şu kılıfları. Onun yerine burada böyle renk skalaları var. Ama ben bu rengi istiyorum. Renk çok güzel. Yani şey leke tutmayan kumaş diye geçiyor ama bir oturalım. Evet, çok rahat. Çöker mi?
Anne hangi renk istiyorsun?
Şey, üst kata çıkarsak eğer ablam onu da alırız.
Evet.
Güzel olur. Hangi renk, sen hangi renk diyorsun? Ben bu rengi istiyorum.
Ben de bu rengi.
Şimdi Ramazan'a geldik. Şöyle bir dörtlü koltuk var. Sadece bu koltuğu mu alsak dedik. Bu üçlü biraz küçük gelecek. Çünkü bir tek ya üçlü alacağız ya L alacağız. Bu biraz böyle kumaşından dolayı pahalı bir kumaş. 30'larda dedin değil mi Ramazan? Şuna 17 demişti galiba şu tek koltuk.
Sonra devam edelim.
Orası çok güzel. Sandalye de çok şık ve rahat.
Vallahi çok güzel dizmişsin burayı Ramazan. Arkadaşlar Karasu'daysanız Develi Mobilya değil mi? Reklamını da yapayım hadi. <laughs>
Kahve satışımız da mevcut.
Kahve de satıyor. Şu koltuğu da çok beğendim. Ya bunu gerçekten aşırı beğendim bu koltuğu. Ya bunun L'si olsa açılır. Çift kişilik okeyim yani.
Sen beğeniyorsun da sen beğendiğin şeyi komple değiştiriyorsun. Öyle bir sıkıntımız var.
O zaman senin dediğine gibi LKŞ'ye o kumaştan döşetiriz, aynı hesaba gelir.
Evet. Tamam değiştirebilirim.
Ya onu yaptırırım büyük ihtimalle.
Müşteriyim ben. Yaptırır Ramazan ya arkadaşımız. Şöyle diyorlar arkadaşlar. Şurada bir L koltuk var. <clears throat> Bunun kumaşı keten. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Bunu şu beğendiğim kumaştan şuradan yaptırırsam eğer bunu alabiliriz. Tabii fiyat farkı çıkacak ama hem çift kişilik oluyor hem bazalı oluyor. Çok güzel oluyor. Beğendim bunu.
1.60 mı oğlum benim? Daha
Çok güzel. Koltuktan. Vallahi şu da çok güzel.
1.60.
Tamam geniş.
Çok güzel.
Hayır, sanki kenarlardan yataktan daha geniş ya, orada çıkıntılar var.
Şu koltuk takımı da çok güzel ya. Bakar mısınız?
2.25 oralar.
Hadi gel. Şimdi sahile geldik. Birkaç mağaza gezdik.
Anne bunu cebine koyalım ki. Anne ayakkabımı çıkartabilir miyim?
Tam ileride çıkartacağım gel. Kızım her yer kum. Niye her yerde duruyorsun? Şimdi şöyle. Ne güzel ya, değil mi? Anneciğim burası da güneşli, gel. Şu ileride oturalım işte. Gel. Gel şurası temiz.
Taş buldum.
Temiz yere gidiyorum. İnşallah taştır o elindeki.
Taş.
Böyle denize yakın yerde oturmak bence çok güzel. Valla Karasu'da yaşar mıydım? Yaşardım. Belki ilerleyen zamanlarda da yaşarım bu arada. Hani bilemiyoruz. Nasıl olsa artık burada da bir evimiz var. Emekliliği falan beklemeden <laughs> tası tarağı toplayıp belki Murat'ın da eğer işe uygun olursa ilerleyen zamanlarda belki olur. Seviyoruz çünkü. Yani ben çok seviyorum. Özgür de çok seviyor burayı. Murat da çok seviyor. Karasu'yu seviyoruz biz. İstanbul'a yakın. Çarşısı var, denizi var.
Anne bak ne buldum.
Her şey var. Ne buldun?
Deniz kabuğu.
Tamam. Nasıl mutlu bakın. Yatma hepten.
<laughs>
Baba bak.
Çok güzel. <laughs> Murat niye sen kumla oynuyorsun da Özgür yatıyor?
Yapamıyor.
<laughs> Özgür Duru. Kızım babanı oynatmak için mi getirdik seni buraya? Kalk. Hayret bir şey. Çok üşengeç bir kız ya.
Her yere tükürük yapıyorum.
Neyin var?
Pipetleri böyle. Yeni aldık bunları bizim artık.
Göster bakalım. Hayvanların ismiyle göster.
Bu yeni kar böyle. Bu da erik. Bu da flamingo.
Wow. <laughs>
Bu da yeni kar.
Hangisini en çok sevdin?
Bunu.
Flamingo'yu mu? Ben de en çok onu beğendim. <laughs>
İstersen sen bunu alabilirsin.
Olur.
Ha, bakalım.
Teşekkür ederim.
Bu da babamın.
Hadi atçılık yarışı yapalım.
Sen şunu al istersen. Bak.
Niye?
Erik seviyorsun belki.
İyi ver. Ne yapacaksın onları sen?
Bu kardeşimin, bu da babam. Yoksa bu kardeşimin, bu babam.
Ay.
Bu babamın, bu kardeşimin, bu babamın, bu kardeşimin.
Seçerler.
Kardeşimin, babamın, babamın, kardeşimin. Stickerlarım var bir de göstereyim.
Hı.
Bunlar bir tanesini ben alacağım. Bunu seçtim.
Yüzünde bir sürü var.
Bunu da alacağım ama.
Günden merhaba. Kızımla böyle piknik yapıyoruz. Uhu. <laughs> Nasıl bir his?
Güzel mi? Oh, doya doya eğlen annem. Göbeğini kapat. Göbüşün açıldı. <laughs> Böyle piknik yapıyoruz. Fıstık falan getirdik. İçeceğimiz falan var. Böyle kızımla keyif yapıyoruz. Hiçbir şey olmadan, hiçbir şey yapmadan böyle durmak, bir şeylerle, yani sadece oyun oynamak. Hiçbir işin olmadan her şeyi yapmak çok güzel. Ne demek istediğimi anladınız bence. Doğayla iç içeyiz. <laughs> Çok iç içeyiz. Anneciğim. Hadi koş biraz. Kalk, yer çeker annem. Şimdi çay kahve içmeye böyle Karasu'da yeni bir mekan açılmış, Kolombiya diye. Aşırı güzelmiş. Öyle bir videolarını gördük. Bu arada reklam falan değil. Tamamen gördüğüm, Instagram'dan gördüğüm bir videoydu. Ama inanılmaz kalabalık. Yanında zaten Glorious Espresso Lab var. Gençler doldurmuş durumda ve araba park edecek yer yok. O yüzden oturamayacağız gibi gözüküyor. Mekanı gidip gösterecektim size ama gösteremeyeceğiz. Çünkü yer yok.
İstiyorsan kapalı.
Evet, niye kapalı burası mesela?
Bilmiyorum.
Çünkü artık iş yapmıyor.
Kiralık değildir diyor.
Şimdi zar zor yer bulduk. Bütün Karasu'nun gençleri burada şu an. Karasu her yerden gelmiş olabilirler. Bakar mısınız nasıl canlı?
Evet.
Daha bayram da olmadı bu arada yani.
Karasu'nun gençleri değil bunlar.
Ne?
Karasu'nun gençleri kahvede, çarşıda.
<laughs> Ne bunlar? Üniversite gençleri.
İnan orası daha eğlenceli.
<laughs> Aa.
Ne oldu kıza?
Ne oldu kız? Sen alabilir miyim artık? O benim, alabilir miyim?
Ver annene, tamam, çok soğuk.
Seninkisi bu sıcak çikolata.
Çok sıcak babacığım. Böyle püf diye iç, püf diye.
Şimdi eve geldik. Gerçekten yorucu bir gündü. Hem gezmek hem böyle sonrasında işte kafeler falan. Kafe de çok kalabalıktı. Doğru düzgün çekemedim zaten. Herkes gelmiş <laughs> bayram için herhalde. Bayağı kalabalıktı. Ama mekan güzeldi. Zaten böyle bohem tarzı yapmışlar mekanı. Gayet hoş ve tatlı bir mekan. Eğer buralara yakınsınız ya da burada oturuyorsanız, Karasu'dan bahsediyorum. Bakılabilir. Kahvesi de idare ederdi açıkçası. Çok aşırı beğenmedim.
Şimdi battaniyemi aldım. Özgür Duru uyudu. Battaniyemi aldım. Kitabı aldım. Kitabımı artık uyku vaktine geçeceğim. Birazcık kitabı okuyup sonra uyuyacağım. Böyle hamile kaldıktan <laughs> sonra çok uyuyorum. Hemencecik uykum geliyor. Her yerde de uyuyabiliyorum. Öyle bir özelliğim var ama geceleri artık çok ağırlaştığım için uyku sorunu yaşamaya başladım yani. Erken yatsam da geceleri muhakkak uyanıp saatlerce uyuyamadım oluyor. Eğer aynı şeyleri yaşayan varsa <laughs> kaderdaşlarım bana bir yazabilir mi? Yani nasıl uyuyacağız biz, nasıl yapacağız bilmiyorum. Zaten çocuk olduktan sonra uyuyamayacağız. Allah yardımcımız olsun diyelim. Videoyu da artık kapatalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada henüz tam karar vermedim. Köşe koltuk tarafı olacak mı olmayacak mı belli değil. Ama en azından yatak odasını falan alacağım. Bazasını, dolabını, onları göstermeyi unutmuşum size. Onları da bir yere gösteririm. Onları alacağız. Şimdiden ödemeye başlayacağız. Diğer koltuk takımı tarafı henüz net değil. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Özetlemiş olayım günümü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kitabımla size bay bay diyorum. Hoşça kalın.